Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber blind bag açılımı yapıyoruz. Şimdi e, benim arkadaşım e, bir blind bag yapmış. Bana bunu dedi ki e, YouTube'da tanıtır mısın dedi. Ben de tabii olur dedim. Yani e, arkadaşım diyeceğim çünkü daha izni istemedi. Yani ailesine falan sormuştur belki de, yani ismini söylememi istemedi. Şöyle bir blind bag arkadaşlar. Squid Game blind bag. Şöyle. Şimdi o zaman blind bag'imizi açıyoruz. Arkadaşlar, ben Legendary çıkmasını istiyorum. Şimdi açıyoruz. Oo. Hazır. Legendary. Woo! Şimdi açalım mı? Ay, çok heyecanlıyım. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ben de ilk defa açacağım. Yani bir açıp baktığım olmuştu. Oh, aman. Şöyle bir şey var. Aa, çok heyecanlıyım. <gasps> Aa, <laughs> yiyeceğim. Durun bir dakika, ben bunu deneyeceğim. Ben denemeden olmaz çünkü. Deneyeceğim, dur. Dur, görünüyor mu bakacağım. <laughs> Çok iyi gör. Bir, iki, üç. Oldu Edre. Şaka gibi. <laughs> Yani bir dokunsa. Ah, dokundu. Bunun arkası çevrilince olması gerek bence. Bakın, mavinin arkası çevrildi. Bence sayılır. <laughs> Diğer sürprizimizi açalım. Aa, çıksana. Oo, kurabiye yapmış. Bakın, çok yani dikkatli olanlar, şurada bir kare var. Aslında onu çıkartırdım ama şu an yani gerçekten şey yok çünkü. Bu kadar çıkartacak şeyim yok. Elimde malzemem yok. Bir yere gideceğim. O yüzden hemen açmak istedim. Bunu daha başka bir videoda açıklarım. Şimdi diğer başka bir şey varsa onu açalım. Ay. <laughs> Ha, bu kurabiye. Dur, kabın içinde.
Aa, tamam. Çok iyi yapmış. Tamam. Kürdanımızı başka bir gün yaparız da. Şimdi bu ne anlamadım. Bilen varsa yorumlara falan açıklayabilir. Bunu hiç anlamadım gerçekten. Aa, içinde bir şey var gibi. Ya da yok. Ee, da bir şey var mı? Bu ne? Bilmiyorum. Aa, Epic çıkmış. Ama arkadaşlar şöyle olmuyor muydu? Burada Epic yazıyor. Ama bakın burada Legendary yazıyor ya. Turuncu ya bu. E burada da turuncu yazıyor. Ha, galiba şeydendir. Epic acaba Legendary nasıl olacak? Arkadaşıma da bunları yaptığı için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öptüm, bye. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. E, makyaj masamın tanıtım videosu yakında gelecek. Bye.